Bugün kelle paça yapacağız. Kuzu kellelerini iyice temizliyoruz. Tek tek yıkayıp sonra suya bırakacağız. Paçayla beraber paçaları da suya koydum. Sirkeli suya koydum.
Hı hı.
Biraz beklesin. İyice kanlar da gitsin.
Tabii. Şimdi suya bırakalım güzelce.
Şimdi suyumuzu açalım. Hı hı.
İyice suyun üstünde beyazlasın.
Ay, dişleri de var. <laughs> O dişlerini çevir.
Tabii tabii.
Görmek istemeyenler olabilir. Bu şekilde. Tertemiz olsun.
Aynen.
Bu kelle paça gündeme gelmesinin sebebi de Canan Hoca'dır. Eskiden olduğu gibi geleneksel yemeklerimizden. Bir ara unutturuldu tabii ki bizlere. Böyle sağlıklı, şifalı, kolajen dolu bir çorbayı şimdi tekrar gündeme geldiği için sonsuz teşekkürler.
Evet, işleme de geldi. Bak işleme de yapacağız.
Evet, onu biraz sonra çekeriz.
Onu da yapacağız işlemi. Evet, şimdi sirkesini koyabilirsin iyice.
Yeterli. Çok tüketmeyelim onu.
Tamam.
Şimdi bunlar iyice burada kalsın, kanları gitsin, tertemiz olsun. Sonra tekrar akarsuyun altında yıkayıp pişireceğiz.
Aynen. Ondan sonra tenceremize koyacağız.
Evet, aynı.
Suyu ilave edeceğiz.
Tamam.
Ondan sonra kaynatacağız. Şimdi tekrar bir daha sudan geçelim.
İyice.
Evet. Tekrar bir daha.
Şöyle bıçaklar falan değil mi?
Şimdi tenceremize güzelce tabii
Şimdi kelleyi ikiye mi bölüyoruz?
içi üçe bölüp, evet tabii.
2 üçe bölüyoruz. Çünkü burun boşluğundaki o akıntıları da çıkarabilmek için.
Aynen, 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 evet, evet,
Çünkü o pişerken olmuyor. Bütün koyduğun zaman içinde bütün akıntıları kalıyor. Dolayısıyla iyi, temiz bir kelle paça yemek istiyorsan zaten evimizde yapıyoruz.
evet, evet, aynen, doğru,
Onun için böyle güzelce 2 veya 3'e bölüyoruz. O burun boşluğunu temizliyoruz. Gözler çıkarılıyor. Gözler üzerinde olmayacak.
tabii, doğru, doğru.
Biz öyle yapıyoruz. Bu şekilde.
Şimdi sıcak suyunu kaynatalım.
Evet. Şimdi içerisine getireyim ben defne yaprağı, soğan ve sarımsağımızı koyacağız.
Evet, evet koyacaksın.
Tamam.
Evet.
Şimdi tenceremizin içerisine kellelerimizi bıraktık. Şimdi soğanlarımızı, 3 tane küçük soğan koyuyoruz. Bakayım. 2 tane defne yaprağımız var. Bunun sayısı önemli değil aslında. Biz öylesine koyuyoruz. Bunlar bahçemizin limonları. Şöyle yakından çekeyim bahçemin limonu. Limon çok önemli.
Sarımsaklarımız kafanıza göre neyi seviyorsanız onu yoğunlaştırırsınız. Biz bahçemizin limonu, sarımsaklar ve soğanımızı bıraktık. Defne yaprağımız. Şimdi sıcak suyun, kaynar suyumuzu da dökelim. Yavaşça. Paçadaki böyle tüyleri iyice bekliyoruz. Çalışmalar devam ediyor. Bu şekilde. Şöyle. Tüylerini yaktık. Şimdi tekrar bir sudan geçiriyoruz. Akarsuyun altından geçiriyoruz. Şöyle açayım iyice. Bol suyun altından. Böyle.
Bunlar süt dana paçası.
Süt dana paçası.
Evet.
Ellerine sağlık. Hadi durma kutla bu zafer senin. Yüreğine sağlık. Kelleler pişti. Şöyle tabağa alalım.
Soğumaya bırakmamız lazım.
Değil mi?
Tabii.
Tabii ki soğumaya bırakacağız ki kemiklerini içinden çıkaracağız. Sıcak değil mi?
Aynen.
Çok sıcak. Şöyle. Şuraya.
Çorbamızın hazırlıklarını yapıyoruz. Şunu almıyor muyuz? Diken.
Gerek yok.
Şimdi etlerimizi çorbalık haline getiriyoruz. Biraz daha küçülterek. Bu şekilde.
Bu benim mesleğim. Et mesleğim olduğundan dolayı bunu da yapıyoruz. Beyinler çok güzel.
Çok küçültme beyinler istersen.
Yok yok.
Çünkü onlar zaten şimdi küçülür şeyde. Beyinleri küçültme diyorum. <laughs>
Beyinlerimizi de alalım şöyle.
İlk önce yumurtamızı kırıyoruz.
Aynen.
Biz yumurtanın sarısını değil beraberini koyuyoruz.
Aynen. Aynen. Terbiyesini yapalım.
Evet.
Çırpalım onu.
İlk önce yumurtayı, bir tek yumurta.
Evet.
Şöyle birazcık çırpalım. Sonra yoğurdumu.
Evet. Aynen.
Evet. Şimdi bir kaşık fazla, bir kaşık eksik, o önemli değil.
Evet. Limonumuzu.
Hı hı. Önce suyumuzu koyacağız. Biraz suyumuzu, soğuk suyumuzu koyuyoruz. Sonra unumu ilave edip burada da unumuz var.
Aynen. Aynen.
Yani bu da 2 kaşık da olur. Yani kıvamına bağlı. Biraz da çok kıvamlı istiyorsanız biraz fazla koysunuz. Hiç bilmeyenler için 2 kaşık koysanız yeter. Tabii bizim tenceremiz çok büyük olduğu için 2 kaşık koyuyoruz. Bir kaşık da yeterli. Şimdi yarım limon koyacağım ama yarım limon ben daha önce sıkmıştım.
Aynen.
Böyle dökeceğim. Sevgili izleyenler, kelle paçamızı da yaptık, bitirdik. Şimdi tabağımıza koyduk, yiyeceğiz.
Evet.
Sosumuzu da yaptık. Sosumuzda da sarımsak, limon, sirke, klasik bir sos. Kelle paçamız ev yapımı, tertemiz. Kendimiz yaptık tabii. Böyle gururla söylüyoruz biz onu.
Çok güzel. Kendimiz tabii çok zahmetli. Evet, çok zahmetli. Bir günümüzü aldı. Bir sürü kap kaşık çıktı. Bir sürü iş çıkıyor. Doğru. Ama böyle iyi bir sakatat bulmak çok zor. Bulduğumuz zaman da kaçırmadan tertemiz kendi evimizde yapıyoruz. Bir kısmını bazen difrize koyuyoruz. Kolaylık olsun diye çok geldiği zaman. Bazen de az olduğu zaman böyle eşle dostla hep beraber yiyoruz. Sevgili izleyenler, kanalımızı izlediğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.